Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ark Mobile serimize devam ediyoruz. E, şimdi arkadaşlar üç yüz seviye Raptor buldum. Umarım ölmemiştir. Öldüyse de artık kaydıma geri dönerim. Kayıt almıştım. üç, iki yüz seksen seviye Pachi, Pachi mi ne? E, Pachi ne işe yarıyor bilmiyorum. Ondan dolayı evcilleştirmeyeceğim iki yüz sekseni. Ee, şu karnoyu almam lazım. Paçiler de bana mecburen dalıyor. Ben onlara dalmıştım. Dalmadım da yani dalmış bulunmuş oldum Karno'ya dalarken. Ee, bu bölümde arkadaşlar e, yapabilirsem mağaralara girmeyi deneyeceğim. Bir tane mağara var. E, Balsam mağarası. Ona kesinlikle gireceğim. Ama Lav mağarasına da girmeyi deneyeceğim ama giremeyebilirim. Onda şüpheniz olabilir. Ee, şu an üç seviye kırmızı renkteydi bu arada. üç seviyeli. Ee, seksen seviyeliye mi dalıyordu? Evet. üç seviyeli orada, Allah kahretmesin. Spino. Her şeyi mahveden Spino. Sen niye dalıyorsun Spino? Kaç lan kaç. Hemen kaçarsın zaten Spino. Raptor'u öldürdüysen var ya. Öldürmüş mü acaba? Ama Raptor'un sesi geliyor. üç yüz seviye kolay kolay ölmez diye düşünüyorum. Allah kahretmesin. Tamam, o üç yüz seviye olabilir bu arada. Anam da üç yüz seviye lan. Ama can çok azalmış. Ee, sen beni duyuyor musun? Duyuyorsun. Ee, bir tane daha bakalım. Ee, ve bir tane daha. Tamamdır. Ee, gel bakalım. Natural. Tarafsız kal.
Dur şu çiğ lezzetli etleri sana vereyim. Şimdi arkadaşlar burada oyunumu kayıt ediyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi şöyle normal okuma geçiyorum. Oyunumu kaydettim. Garantiye almak istiyorum. Çünkü ben bu Raptor'u evcilleştirmeyi kaçıncı deneyişim bilmiyorum. Ee, hep bir sıkıntı oluyordu. Tam dört dörtlük evcilleştiremiyordum. Şimdi inşallah dört dörtlük evcilleştireceğim. Ee, hemen balsam alıyorum. Balsamım yok. Şöyle üç x balsam alıyorum on ambere. beş amberim kaldı tabii ki de. Sorun yok. Ee, şöyle yatalım. Ah be, yatamıyoruz. O zaman bunu bekliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Raptor'um uyanmak üzere. Ee, yüz kırk dokuz seviye artı olarak gelecek. Yani dört yüz kırk dokuz seviye olarak uyandı. Evet. Bu arada ben kırk seviye olmuşum. Hayret. Ee, iki bin dört yüz seksen canıyla kalktı. Ee, şöyle saddle'ını yerleştirelim. Stam-, staminas, staminas orayı görmedi. Staminası bin yirmi, e, melee damage'i altı yüz altmış. Vay iyi. Ee, herhalde sta-, staminası yedi yüzlerdeydi. Canı zaten bin yedi yüzlerdeydi. Ee, hasarı da zaten iki yüzlerde ya da üç yüzlerdeydi. İyi olmuş. Ee, da, bir ağırlığı düşük gibi. Bunun ağırlığı kaç? Bunun ağırlığı daha yüksek aslında. Ee, neyse. Ee, arkadaşlar, e, ben eve gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, evime geldim. Ee, Raptor getirdim, Raptor'u buraya. Ee, şöyle göstereyim. İçinde bir şey yok tabii ki de. Ee, adını ben şimdilik Red Tooth yapacağım. Ee, bir dakika. Heh. Red Tooth, e, bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben de yanlış da biliyor olabilirim bu arada. Onu söyleyeyim şimdiden. Sonra kötü yorumlar görmeyeyim. Lütfen. Ee, kanlı diş, kırmızı diş pardon. Kanlı diş mi olsaydı, kırmızı diş mi olsaydı acaba? Neyse ona ben sonra karar veririm. Şimdilik kırmızı diş olsun. Red Tooth kırmızı diş benim bildiğim. Yani bakmadım aslında bir yere. Muhtemelen öyledir diye öyle yaptım. Ee, Citronal Seed. Ben bölüm dışında burada narko vardı. Ee, bölüm dışında ben, e, limon tohumunu buldum ve limon ektim. Onu söylemek için geldim buraya. Burada, e, bir mısır var burada. Burada patates var muhtemelen. Burada da havuç var tabii ki de. Burada da limon, evet. Şimdi, e, Şöyle hemen bir mağaraya girelim. Bu arada size söylemediğim bir şey var. Ee, harita açılırsa. Mağaraya ben girdim. Ee, şöyle göstereyim. Mağara e, görüyorsunuz tabii ki de. Mağaraya girdim. Eseri aldım. Ee, bunu size gösteremedim mecburen. Ee, Raptor'u evcilleştirmeden önceydi. Bunu yaptığım bölüm dışında oldu. Ee, ben bir kendimi denedim aslında. Şey, e, hem mağarayı unutmuş muyum diye hem de kayıt alabiliyor muyum diye. Kayıt alabiliyorum neyse ki. O iyi oldu. Hemen e, mağaraya gidiyorum ve mağara burada. Ya Allah ya Bismillah. E, şimdi oyun kasıyor bir dakika. Umarım kayıt gitmez. E, tamamdır. Devam ediyorum. Şimdi dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Size de umarım yardımcı olabilirim. Dümdüz gidiyorum. Ee, sonra aşağı doğru iniyoruz tabii ki de. Sağ ve sol yol var. Soldan gidiyoruz. Sol. Ee, solu takip ediyoruz tabii ki de. Burası dümdüz gidiyoruz. Şimdi buradan sağa dönüyoruz. Zaten başka bir yere dönemeyiz. Şimdi buradan da sola dönüyoruz. Sağ tarafa dönmüyoruz hiç. Böyle bir alan çıkıyor. Burada demir de kasabiliriz ama hiç uğraşmaya gerek yok. Böyle bir atlama yeri olacak. Buradan atlarsa, atlarsanız güzel olur tabii ki de. Ee, buradan geri çıkmayı neyse sonra gösteririm. Ee, burada bu arada böyle dinozorlar olacak. Dinozor değil aslında, böcek bunlar. Ee, böyle kitin de kasmış oluruz aslında. Bir yandan iyi. Kitinden zırha da geç, geçeceğim için iyi olur. Ee, şöyle dümdüz gidiyoruz. Burada tehlikeli dinozor var diyor. Sağ tarafa hiç bakmıyoruz bile, uğramıyoruz. Sağ tarafta çünkü çok dinozor var ya da böcek, her neyse. Şimdi burada hayvanımızdan ineceğiz mecburen. Sen beni takip et. O gelemeyecek diğer tarafa. Çünkü burada eğilmemiz lazım. Hayvan gelemiyor. Ee, ben burayı Sabertooth'la yapmıştım. Yanlış söylemiyorumdur umarım. Ee, ondan dolayı Raptor'a ilk defa giriyorum bu seride. Şöyle eserimizi alamayacağım tabii ki de ben. Ama e, size şöyle bir taktik var. Biliyor, çoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen. Rahatta oynayanlar için tabii ki de bu geçerli. E, eserin yanına doğup hemen eseri almak için gerçekten de iyi. Şöyle e, yatağımızın adını da Balm Mağarası diye kaydedelim. Ee, eseri alamayacağım çünkü benim üstümde eser var zaten. Şunların kitini lazım bana, kitinden zırh yapacağım için. Ee, içlerine ya da bakmayacağım içlerine. Ok falan vardır muhtemelen. Oka da gerek yok şu an. Ben ev, evde çok var. Ee, şöyle ha, dinozoruma bindim. Bu nasıl binme şekli lan? Bu oldu, bir dakika. Heh, tamam. Ee, soldan gitmiyoruz tabii ki de. Ben soldan gidip kitin kasmak isterdim ama şimdilik videodayım diye kasmayacağım. Arkadaşlar e, gidiyorsunuz. Nerede? Heh. Ee, böyle soldan çıkıyorsunuz işte. Lan oğlum çıkamadım bir. Dur Titanoboa. Sen hayırdır? Oo, iki tane oldular. Raptor bayılma lütfen. dört yüz elli seviyesini alırsın sen ya bunları rahat. Kitin veriyor muydun sen? Deri veriyormuş ya, boşuna uğraştım. Ee, seni de avlayayım. Tamam, artık yukarı çıkalım. Umarım kayıt gitmez. Tamamdır, yukarıya çıktım ve buradan da dümdüz geldiğimiz yoldan gidiyoruz. Dümdüz değil tabii ki de, sağa dönüyorum. Ee, şöyle de sola dönüyorum. Lav mağarası sıkıntı biraz. Ee, umarım lav mağarasını yapabilirim. Daha önce e, bir kere yapmıştım galiba. Dur, yanlış oldu. Çıktığımızda yukarı gidiyoruz. Doğru, az kalsın yanlış yöne gidiyordum. Ee, doğru doğru doğru. Ben buraya niçin gelmiştim? Kristal almak için de geldim. Şöyle, ah gözüm. altı kristal, tamam, on dört tane kristal aldık. Şöyle gidiyorum ve oyun kasmaz umarım. Oyunun sesi gitti, sorun yok. O ne lan, ağaçlar yok. Ee, arkadaşlar eve gidince veya başka bir yere gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, evime geldim sayılır. Az bir uzaklıktayım. Bir metre falan bile yok, var aslında bir metre. Neyse. Trike e, var burada iki yüz seksen. Onu keseceğim. E, çünkü benim trike'ım da iki yüz doksanlık trike'ım da üç, pardon, ne üç yüzü, e, dişi. Bu da dişi. Ondan dolayı çiftleştiremeyeceğimden dolayı hiç gerek yok böyle yakınlarda durmasına.
Umarım anlatabilmişimdir. Tamam, bunları kestim. Şimdi arkadaşlar e, ben bu kristalleri aslında e, şey için yapmıştım. Şöyle hepsini natural yapalım. Natural mıydı? Natural. Neyse. Bunun içini sonra boşaltırım ben. Ee, arkadaşlar benim ee, bu neydi? Neyse, cam kavanozda işte su yapmam lazım. Harç ve vaneli var bildiğiniz üzere. Şey ee, onun adı nedir? Kunduz kunduz. Kunduzdan dolayı yok, kunduzdan, kunduz yuvasından dolayı. Ee, şöyle güzel bir iki bin küsür falan çıktı işte. Ee, onlarla yaptık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, arkadan gelen sesler için kusura bakmayın lütfen. Şimdi öncelikle zırhlarım daha iyi olması için şunları bir çıkarıyorum. Seni çıkarmıyorum. Yok, seni de çıkarıyorum. Ee, yeni şunları üretmem lazım. Ah be, seni üretemiyorum. Üretebiliyor muyum? Yok. Az bir farkla. Ee, bunları tamir edeceğim mecbur. Şöyle seni de tamir edeyim. Bir de seni tamir edeyim. Tamam. Seni atıyorum ve seni de atıyorum. Artık eskisinden daha sağlam olduk. Ama yine de hala çok iyi değil. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, şu an ertesi gün oynuyorum e, oyunu. Ee, bu arada seni atıyorum. Ee, bu arada şöyle bir raptor avlama görevim vardı. Ee, eseri ben söylemiştim herhalde. Mağaraya girmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi e, benim yapmam gereken şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben mağaraya gireceğim. Bu bölüm giremeyebilirim hatta. Şöyle bir yelken tüyü var. E, yelken tüyü işte on altıncı seviyede açılıyor. Türkçesini bilmiyorum şu an, bakmaya da gerek yok. E, bunu alıyorsunuz arka, e, öğreniyorsunuz daha doğrusu. E, şöyle bir dakika. Tamam. Sonra üretim kısmından bunu gelip e, envanterinize koyarsanız, yani e, işte hotbar diyelim. E, sonra yelkene e, sala bakıp tıklarsanız onun üstüne e, böyle görmüş olduğunuz gibi eklenir. Bu geminizin daha hızlı gitmesini sağlıyor. Bu bir bug'tır. E, oyunun bug'ı ne zamandan beri düzelmedi. Açıkçası kullanmakta benim işime gelir. Yapılması zor bildiğim kadarıyla. Zor değildir. Belki de Dodo'yla yapılıyor muhtemelen. Ama ben uğraşmıyorum hiç.
Şimdi arkadaşlar mağaraya gidemeyebilirim bu bölüm ama bir gitmeyi deneyeceğim. Gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Ee, maalesef ben burayı karıştırdım nerede olduğunu. Ondan dolayı biraz uzun sürdü gelmem. Neyse ki bunu siz görmediniz. Ee, şöyle drop'a baktık ve kötü. İhtiyacım yok bunlara. Arkadan gelen sesler için de kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, ben bu e, mağaraya uzun zamandır girmedim. Ee, bir kere girmiştim sanırım. Ondan dolayı hata yapabilirim. Onu söyleyeyim. Bu arada nereden gideceğimi falan bilmiyorum. Bir video izledim ama pek bir şey anlamadım açıkçası. Ondan dolayı rastgele gireceğim valla. Şöyle aşağı doğru. Umarım görüyorsunuzdur. Meşaleyi açmayacağım çünkü zaten oyunum kasıyor. Daha fazla kasar. Ee, umarım kayıt gitmez. Sıkıntı orada. Şöyle gideriz ya buralardan. Aha, tamam, burası doğru yer. Şunları kesmem lazım ama. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Ee, e, şöyle bir ara verdim, ondan sonra devam ediyorum. Steam meyvesi yedirdim biraz. Ee, et yedirmem gerekir mi acaba? Bir yedireyim ya. Ne olacak? Şu boş şeyleri sonra atarım. Neyse bu kadar yeter ya. Daha fazlasına gerek yok. Oyunu kaydettim. Şimdilik sıkıntı yok. Ama her an sıkıntı olabilir yani. Öyle dediğime bakmayın. Ya üf, daha bunlar var. Bu video yirmi dakikayı geçecek muhtemelen. Ee, Lav mağarasını aslında sonraki videoya bıraksam daha iyi olurdu ama neyse. Artık başladık. Ee, buraya yapı izniniz varsa yapı yaparak gelseniz de oluyormuş. Ama ben yapmadım. Yapı getirmedim yani yanımda. Neyse atlarız ya, sıkıntı yok. Ee, buradan nereye gideceğiz? Üzgünüm, bir meşale açayım. Tamam, burada devam edeceğim. Ee, sol mu sağ mı? Sağdan gidelim ya. Soldan gidesim gelmedi. Meşale açınca umarım bir şey olmuyor, olmuyordur. Bu arada ikisi de aynı yere çıkıyormuş zaten ya.
Ee, evet, atlama yerine geldik. Burada oyunu kayda almam lazım. Bu sefer umarım olacak. İnşallah olur. Daha fazla zaman kaybı yaşamak istemiyorum. Doğru yerden mi gidiyorum acaba? Doğru yer umarım. Evet, daha demin burada ölmüştüm. Atladım, tamam. Sonra burayı geçtim ya. Allah kahretmesin. Aa, korktum. Bir dakika. Tamamdır. Ee, hemen loot crate'ten hemen bakalım ne varmış. Çıka çıka bu çıktı ya, doksan yedilik. Ee, hemen gidiyoruz, devam ediyoruz. Ee, umarım doğru yerden gidiyorumdur. Şöyle hemen üstüne atlayalım Dilo'nun. Alırız ya, bunlar kolay da. Canım azaldı bu arada. Yani dinozorun canı çok azaldı. üç bin canı vardı girerken. Yarıdan bile azaldı. Vay vay vay. Bu mağara işleri sıkıntı ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, hayvanın şeyini boşalttım biraz. Hayvan diyorum işte, dinozor. Dinozorun eş-, envanterini biraz boşalttım ama şu an neredeyim ben? Dur, senin üstüne atlayabileceğim mi? Atlayamadım diye. Neyse. Seni bir kesebilirsem güzel olacak. Dur, Pulmonoski. Akrep var, akrep. Akrep'e atlayamadım, dur. Şu an sıkıntıdayım arkadaşlar çünkü e, nereden gideceğimi bilmiyorum. O akrep kalsın. Akrep diyorum işte, örümcek kalsın. Ve aha geldim. Tamam, hatırladım, burası burası. Eser yeri bura. Oho. Ne yaptınız lan? Tekrar devam ediyoruz. Ee, deneme beş ya da altıdayım. Ee, kaçıncı deneme olduğunu da bilmiyorum. Ya yolu bulmuştum ama e, başarısız oldum. Maalesef karakterin canı az olduğu için öldüm. Ee, şunu alıp, eseri alıp artık buradan gitmek istiyorum. Çok sinirim bozuldu yani burada kalmaktan, kaç kere yapamadım. Ee, hemen eseri alıp gitmem lazım ama şunu da koymadan edemem. Lazım tabi. Bir daha gelmemek için. Ee, senin ismini de şöyle Love Mağarası ee, yazamadım, bir dakika. Tamamdır. Ee, umarım ölmem. Artık oyunu kaydedeceğim. Bu ne ya?
Hemen senden de atladık. Oy, benim canım çok az. Neden bilmiyorum yani, lav kesin sıcaklıktan dolayıdır ama böyle gidiyor mu canım? Aa, artıyormuş. Ya bu kaçıncı denemem? sekiz ya da dokuzuncu denemem bu muhtemelen. Daha yeni mi fark ettim ben bunu ya? Cidden mi ya? Yanlış yön. Ee, arkadaşlar bu arada Raptor'umun adını ben şey yaptım. Size söylememiştim. Ee, nedir onun adı? Aa, yol buraymış ya. Ben sabahtan beri buralarda boş boşuna geziyorum. Tamam, soldan gidiyoruz, sağdan gidiyoruz. Tamam ya, burası ya. Buldum sonunda. Ee, buradan böyle mi gidiyorduk? İyi, tamam. Bak buralarda dikkatli olmam lazım. Ya Allah, ya Bismillah. Sonunda ya, çıkacağım için sevindim gerçekten. Tamam, buraları geçerim artık. İnşallah yani. Bunlar nedir arkadaşım? Tamam, sen bittin. Ee, arkadaşlar gerçekten sinir olunabiliyor yani. Burayı iyicene araştırıp gelebilirsiniz yani yolları bilmiyorsanız benim gibi. Ben mesela yolları bilmiyordum. Bir video izledim, ona da fazla bir şey öğrenmedim. Zaten fazla da izlemedim. Ee, benim videomdan da muhtemelen anlamadınız. Yolları tarif etmedim çünkü. Yani ben de bilmiyordum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ama YouTube'da vardır illa gösteren bir video. Ee, buradan hemen çıkıp şey yapmam lazım benim. Ya ben bunlara sataşmayacağım ya da. Kitinim var zaten. Ee, geçtik. Buraya da geçtik. Nereden iniyoruz? Buradan. Oyunu kaydetse miydim acaba? Ölürsem diye. Ee, umarım kayıt gitmez çünkü uğraştım o kadar. Burası sıkıntı. Ee, şöyle gidelim o zaman. Ya bir git. Lan bir gidin. Hay o şey. Aa, atanın ben. Ya ne istiyorsunuz alın işte. Tamamdır.
Ee, arkadaşlar umarım yolu bulabilirim. Yine karman çorban olduğu gibi. Umarım olmamıştır yani de. Ben oyunu burada kaydedeceğim. Vallahi sıkıldım artık ya. Bir an önce çıkmam lazım buradan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, buralar neresi acaba? Benim ilk geldiğim yer buralar değildi. Yapmayın lütfen böyle şeyler. İyi ki oyunu kaydettim. Yoksa ben düşebilirdim muhtemelen. Ee, şöyle. Ben muhtemelen yanlış yoldayım şu an. Şöyle yukarılara çıkmam lazım benim. Bir ara doğru yoldaydım. Sonra saptım herhalde. Yanlış yola saptım. Muhtemelen. Burası var mıydı ya? Hatırlamıyorum vallahi. Gelirken oraya oradan geçmiş miydim hiç hatırlamıyorum. Orası yoktu ya. Ee, bir an önce çıkmam lazım buradan. Yoksa kötü olacak benim için. Çünkü geçemeyeceğim buradan galiba. Ee, şöyle bir... Acaba nereden geçe geçmem lazım? Ya bir dahakine video izleyeceğim ya. Bu kadar zor değildi ya buradan çıkmak. Bir daha mağaraya gireceğim zaman video izleyerek gireceğim. Aa, buradan çıkıştı galiba. Çıkış buradan mıydı? Hadi bakayım. Galiba buradandı. Şöyle elimdeki meşaleyi bırakayım. Oh sonunda. Arkadaşlar geldik. Vallahi çok e, sıkıldım mağaradayken. Siz görmediniz muhtemelen, oraları göstermeyeceğim muhtemelen. E, çok sıkıntıydı. E, en az on kere öldüm. Ciddiyim, on kere öldüm. En az yani. Neyse ki oyunu kaydedebiliyorum. Çok oyunu kaydedip geri dönüyorum ama yapacak bir şey yok. Ben anca öyle yapabiliyorum. Çok iyi değil mi oyunda o yüzden. Ee, beni takip ediyorsun değil mi sen? Ee, Raptor'un adını kırmızı diş yapmıştım bu arada, söylemiş miydim bilmiyorum.
Ee, bu size gösterdiğim şey olan adı yelken tüyü. Onu da yapmak isterseniz yaparsınız. Ee, burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Çok uzun oldu çünkü. Ee, ben eve gidince falan görüş, gö, e, neyse konuşamadım. Bir sonraki videoya evde başlarım muhtemelen zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.